Van Gölü EDAŞ, yirmi altı yedi iki bin on üç tarihinde Türkerler Holding kuruluşu olan Van Gölü Enerji Yatırım tarafından devralınarak Türkerler Holding bünyesine katılmıştır. VEDAŞ, dört il, yirmi yedi ilçe, sekiz yüz elli yedi köyden oluşan kırk yedi bin üç yüz altmış sekiz metrekare alanda yaklaşık olarak iki milyon yüz on beş bin kişiye elektrik dağıtım hizmeti vermektedir. Bölgesinde yıllık dört milyar kilovatsaat elektrik enerjisinin dağıtımını yapmakta, altı yüz otuz sekiz bin müşteriye hizmet vermektedir. Bölgemizde Türkiye Elektrik İletim Anonim Şirketi'ne ait trafo merkezlerinin kurulu gücü yaklaşık bin beş yüz megawatt olup, bölgemizin puant gücü ise yedi yüz on beş megawattır. Van Gölü EDAŞ devralınır alınmaz kayıp kaçakla mücadeleye başlamıştır. Öncelikle teknik kayıpların minimize edilmesi ve elektrik kalitesinin arttırılması için bölge genelinde teknolojik yatırımlara hız verilmiş, kaçakla mücadele için ekipler kurulmuş, tüm trafoların korumaları devreye alınmıştır. Bölgeye giren enerjinin anlık olarak takip edilmesi sağlanmış ve kaçak kullanımın yoğun olduğu bölgeler takip edilebilir hale gelmiştir.
Doğuda elektrik kavgası sürüyor. Bitlis'in Tatvan ilçesinde elektrik dağıtım şirketi belediyeye ait
Van Gölü EDAŞ'ta kaçakla mücadele kolay şartlarda olmadı. Kimi zaman kaçak ekip çalışanları saldırıya uğradı, kimi zaman binalar taşlandı, kimi zaman da arabaları yakıldı.
Hakkari'de dün akşam elektrik kesintisi protestosu vardı. Elektriklerin sık sık kesilmesine tepki gösteren bir grup, Van Gölü Elektrik Dağıtım Anonim Şirketi binasına yürüdü, binayı taşladı. Öfkeli grup güçlükle sakinleştirildi.
Kobani'deki saldırıları bahane
VEDAŞ borcunu ödemediği gerekçesiyle
sırasında Şanlıurfa'nın Siverek ilçesi.
Şikayetleri elektrik kesintilerine bu yüzden toplandılar.
Adıyaman'da da Kobani'deki saldırıları bahane eden
Elektrik şirketi yöneticilerini istifaya çağırdılar.
grup polisle çatıştı. Polis kanadına biber gazı, soma ve akreplerle müdahale etti.
Doğuda elektrik kavgası sürüyor.
VEDAŞ yönetimi enerji artık VEDAŞ'ın buna bir çare bulması lazım. Artık VEDAŞ'ın buna bir çare bulması lazım.
Elektrik durursa hayat durur. Kaçakla mücadeleden vazgeçmeyen VEDAŞ, iki bin on dört yılında E P D K tarafından onaylanmış Ar-Ge projesini hayata geçirerek kayıp kaçak oranlarını Gevaş ilçesinde yüzde altmış beşten yüzde on altıya, Özalp ilçesinde yüzde yetmiş dörtten yüzde yirmi dokuza, Saray ilçesinde yüzde altmış sekizden yüzde yirmi ikiye, Bulanık ilçesinde yüzde altmış beşten yüzde otuza, Güroymak ilçesinde yüzde yetmişten yüzde otuz dörde düşürmüştür. Bölge geneli kayıp kaçak oranı devir sırasında yüzde yetmişlerdeyken iki bin on altı yıl sonu yüzde elli altı virgül kırk ikiye düşmüştür. Tüm bu çalışmaların sonucunda enerji talep hızı olan yüzde on üçlük artış, son dört yılın ortalaması olan eksi yüzde ikilere indirilmiştir. Yıllık iki milyar üç yüz milyon kilowatt saat kaçak elektrik kullanımının önüne geçilmiştir. Bu tüketim miktarı altı yüz altmış megawatt gücünde hidrolik santralin bir yıllık üretim miktarına tekabül etmektedir. VEDAŞ, bir yandan kaçakla mücadele ederken, diğer yandan da tüketici memnuniyetini arttırmayı hedeflemektedir. Zor doğa koşullarına rağmen kara kışa aldırmadan hizmet veren arıza ekibi, arızalara anında müdahale ederek tüketicilerinin bir an önce enerjiye kavuşmasını hedeflemektedir. Kendilerine aydınlık savaşçısı diyen arıza ekibi çalışanları, yedi yirmi dört görevlerinin başında canla başla çalışmaktadır. VEDAŞ, gerçekleştirdiği teknolojik yatırımlarla da müşteri memnuniyetini arttırmayı hedeflemektedir. yetmiş beş çağrı merkezi personeliyle tüketicilerine yedi yirmi dört hizmet vermekte olan VEDAŞ, tüketicilerden gelen her türlü öneri, şikayet ve ihbarı kayıt altına almaktadır. VEDAŞ, sadece hizmet sunmakla yetinmeyerek her koşulda bölge halkının yanında olmuştur. Bölgenin en büyük şirketlerinden biri olan VEDAŞ, hizmet verdiği tüketicilerle bir aile olduğunu göstermek, VEDAŞ'ın sadece bir kurum değil, bu ailenin bir parçası olduğunu hatırlatmak için iftarlarını tüketicilerle açmış, aşurelerini tüketicilerle paylaşmış, velhasıl onlarla bir olmuştur.
Gelecek nesillerin eğitimlerine katkı sağlamak VEDAŞ'ın en büyük projesi olup, VEDAŞ çocuklarımız için kimi zaman bir kitap, kimi zaman bir top, kimi zaman sıcacık bir eldiven ya da bir botla onların yanında olmuştur. Ve onlar, görevleri başında hain bir pusuyla şehit edilen arkadaşlarımız, kardeşlerimiz. Sabri Özel, Hazım Şahin. Sizleri unutmadık ve unutmayacağız. Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Kazım Türker Bey başta olmak üzere en üst yönetimden en alt personele kadar çabamız ve hedefimiz, bölgemizdeki tüm tüketicilerin hak ettikleri kaliteli hizmeti alabilmeleridir. Ve biz inandık. VEDAŞ olarak kayıp kaçağı düşürmenin ülkemize sağlayacağı ekonomik ve sosyal refahla işimizin bir ibadet olduğuna ve inandık çalışmanın kazandırdığına. Bu inanç yolculuğumuzda başta Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığımız olmak üzere bize destek olan E P D K, TEDAŞ'la diğer kamu ve özel sektör paydaşlarına teşekkür ederiz. Hep beraber elimizi taşın altına koyduk ve biliyoruz ki başaracağız. Daha güzel ferah günlere.